Herkese merhabalar. Bugün çocukların sevdiği süt diliminden yapacağım. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Tarifime geçiyorum. Öncelikle kremamızı hazırlayacağız. Çünkü onu bekletmemiz gerekiyor. Bir paket kremam var. iki yüz milim. Hepsini boşaltıyorum. Bir güzel boşalttım. Ve daha sonra bir paket krem şantim var. Beyaz toz krem şanti. Bir yemek kaşığı bal koyacağım. Şu şekilde balımı da ilave ettim. Ve dilerseniz birkaç damla limon suyu da katabilirsiniz. Ben de birkaç damla ekleyeceğim. Yeterli olacak. Şimdi bir güzel çırpmaya başlıyorum. Evet, bu kadar yeterli olacak. Kremamın dokusu şu şekilde oluyor. Şimdi bunun üzerini jelatine kapatıp dolapta bekleteceğim ve kekim yapımına geçiyorum. Şimdi kek yapımına başlıyoruz. üç adet yumurtam var. Yumurtalarımı kabıma boşalttım. Bir su bardağı toz şekerim var. Dilerseniz pudra şekeri de ekleyebilirsiniz. bir bir buçuk su bardağı şeklinde ben toz şeker tercih ediyorum. Şimdi köpük köpük olana kadar bir güzel çırpacağım. Şimdi bir güzel çırptım. Köpük köpük oldu. Beyaza döndü rengi. Şimdi çırpıcımı hafif çalıştırıyorum birinci devirde. Şimdi sıvı yağımı ekliyorum. Bir su bardağı sıvı yağ ekledim. Bir su bardağı yoğurt ekliyorum. Şöyle biraz daha bir on saniye kadar bir çırpalım. Şimdi bir güzel çırptım, sıvı yağımı yoğurdumu da ekledim. Bir su bardağı unum var, eliyorum. Bütün poğaça, kek, bütün hamur işlerinde, keklerde ununuzu mutlaka elemenizi tavsiye ederim. Şu şekilde eleyelim. Bir su bardağı. Daha sonra bir paket kabartma tozum var. Bir paket vanilin var. Onları da bir güzel eliyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde pıtırcıklar kalabiliyor. Onların çıkması için eledik. Şimdi tekrardan kakaomu ekliyorum. iki buçuk üç bardağı üç kaşık kakao ekledim. Şimdi önce düşük devirde, sonra hızlı devirde bir güzel çırpacağım.
Şimdi klasik siyah fırın tepsisinde yapıyorum. Kağıdımı serdim bir güzel, yanlarından hafif fazlasıyla bıraktım bilerek ki pişince rahatlıkla çıkartalım diye. Kek harcımı bir güzel boşaltıyorum. Şöyle yayarak yaparsak daha rahat olur bizim için de. Bir güzel boşaltıyorum. Daha sonra yayacağım. Evet. Şimdi bir güzel yayıyorum her yerine. Önceden ısıtmış olduğum fırında kontrollü bir şekilde pişireceğim. Şu şekilde yayalım. Birkaç defa tezgaha da vurun ki üzerindeki pıtırcıklar da yok olsun. Tamamdır. Şimdi fırına. Kekim pişti. on beş yirmi dakika boyunca beklettim sıcaklığına gitmesini için. Şimdi kekimi ters çevirdim. Diğer bir kağıtla birlikte ters çevirdim ve şimdi çıkartıyorum. Evet. Şu diğer kağıdımı zaten daha sonra tekrar kullanabilirim. Sıkıntı olmaz. Mutfak için kullandığım bir cetvelim var. Şimdi ölçelim önce. Ortalama bir doğrultuda yapacağım. Şunu tam ortaya alayım. Yanlardan eşit derecede bıraktım. Tam ortadan bir çizgi koyuyorum. Bir de sonunda yapalım. Yine yaklaşık iki santim kadar yanlardan boşluk bırakıp tam ortadan bölüyorum. Şu şekilde yaptım. Hemen ikiye böleceğim. Evet. Şu şekilde ikiye böldüm. Gördüğünüz gibi diğer parçasını ayırdım. Şimdi hazırlamış olduğum krema harcımı dökeceğim. Süreceğim bir güzel. Bunu da yine kekten önce yaptım. Dolapta bekledi. Yeterli oldu beklemesi de. Öncelikle şunu bir yedirelim. Şu şekilde spatula yardımıyla sürüyorum. Daha sonra düzelteceğim iyice. Yaptığımız harç iç harç yeteri kadar oluyor. Bilginiz olsun, yani gayet yeterli oluyor. Şöyle bir güzel sürelim.
Gördüğünüz gibi çocuklarınız için yapabilirsiniz. Özellikle çünkü çocukların sevdiği bir lezzet bu. Biz de evimizdeki küçük kardeşimiz için, yani Görkem için yapıyoruz. Tamamdır. Önce spatula ile birazcık düzelteyim. Daha sonra şu şekilde düzelticim var zaten, onunla yapacağım. Eşit miktarda dağıtmaya çalışıyorum. Çok fazla da acele etmiyorum çünkü yanları taşmasını da istemiyorum görüntü açısından. Şöyle bir güzel yayıyorum. Sanırım şöyle yeterli olacak. Şu şekilde düzelteceğim. Evet. Kenarlara da odaklanıyorum. Kenarları da şöyle bir güzel düzeltelim. Dilerseniz bunu küçük küçük parçalara da ayırabilirsiniz. Yani şunu diyelim ki ortadan bölebilirsiniz. Daha sonra uzun ince şeritler halinde yapabilirsiniz. Dikdörtgen şeklinde kesebilirsiniz. Ama bu şekilde yapmak çok daha kolay olacak. Evet, yeterli. Şimdi hemen diğer kekimi yavaşça, çok da acele etmiyorum. Şu şekilde üzerini kapatacağım. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Hafif biraz kaydıralım. Evet. Evet, Kinder süt dilimim hazır. Şimdi keseceğim. Evet, şimdi ortadan ikiye kestim, yan döndürdüm. Yine bu noktada cetvel kullanabilirsiniz. Şu şekilde tutup kesebilirsiniz. Ve kenarlarının daha güzel gelmesini istiyorsanız, bakın şu kenarı gayet düzgün. Şu kenarlarına daha düzgün olmasını isterseniz kenarlarından da kesebilirsiniz. Şimdi küçük dilimlerimi kesiyorum. Şu şekilde. Evet, her kesmemde mutlaka bıçağımı siliyorum. Bütün kekimi bu şekilde keseceğim. Evet, süt dilimlerim hazır. Gördüğünüz gibi gerçekten çok lezzetli olacak. Şimdi buzdolabında bekleteceğim birkaç saat sonra çok daha lezzetli olacak. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.